Mondros Mütarekesi adı bu. En önemli madde de 7. madde, çok iyi bilirsiniz. Bu müstevliler, bu üşüşenler, vatanımızın üzerine çullanan bu emperyalist güçler 7. maddeye göre her istedikleri yeri işgal edebilecekler. Neden? Neden gayet basit. Güvenliğimiz açısından tehlikeli gördük derler ise muğlak bir ifade, bütün şehirler işgal edilebilecek. Maraş böyle işgal edildi Fransızlar tarafından ve Sütçü İmam, değerli gençler, bayraklaştı. Ben size cuma namazı kıldırmayacağım dedi. Çıktı kürsüye, minbere, cuma namazı kıldırmıyorum ben size dedi ey cemaat. Millet şaşkın, ne demek bize cuma namazı kıldırmayacaksın deyince vurucu cümle geliyordu. Çünkü Cuma'nın şartlarından bir tanesi de odur ki esaret altında olanlara cuma farz değil. Siz esaret altındasınız. Neden mi söylüyorsun bunu? Göndere Fransız bayrağı çekilmiş, görmediniz mi? Benim o al bayrağım gönderde değil ise siz hür değilsiniz ve hür olmayanlara da cuma farz değildir. Düşmanı ne zaman kovar atarsınız, o zaman cumayı kıldırırım size, dedi ve millet heyecana geldi. Bir kalktılar, işte o Sütçü İmam bayraklaştığı andır, Kurtuluş Savaşı başlamış. Ve Nene Hatunlar o dönemde bayraklaştı. Farklı farklı semboller o dönemde bayraklaştı.